Merhabalar sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç burcu olanlar, hatta haritasında fazlasıyla Mars ve Koç stelyumu olanlar diyebiliriz. Stelyum da ne demektir? Birçok e, burçta e, aynı gezegenlerin böyle yan yana gelmesi demektir. Evet sevgili Koç burcu, iki bin yirmi dört yılınızı anlatmak üzere karşınızdayım. Her ay için bir tane kart çekeceğiz ve e, tabii ki melek kartımız ve Neslihan Şirin kartımızla birlikte destek atacağız. Neler neler olacakmış bakalım iki bin yirmi dört yılı sizler için. Öncelikle bana verdiğiniz destekler için, onun sonrasında e, yaptığınız beğeniler için, abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Eğer abone değilseniz de hemen abone ol tuşuna basaraktan, yanındaki de çan tuşuna basaraktan abone olabilirsiniz efendim. Instagram hesabım da aktif olarak bulunmaktayım. TikTok, hepsi bu videonun altında bulunmakta. Sizlerle olmaktan çok mutlu oluyorum. Aynı zamanda Neslihan Şirin Hayat e, kahve fallarınız da sizi bekler. Evet, şimdi e, böyle tek tek çekmeyi daha uygun gördüm iki bin yirmi dört için arkadaşlar. Şimdi Koç burcu, öncelikle astrolojik olarak biraz bahsetmem de gerekiyor hakikaten. Eğer ki e, hangi evde geçiriyoruz biz tutulmaları derseniz, çünkü iki bin yirmi dört yılı içinde geçireceğiniz evde çok önemli. Tarota da bakacağız ama bir ve yedi aksında geçiriyorsunuz. Çünkü sizler tutulmanın ta kendisisiniz bu yıl. Akrep ve Boğa aksından Koç ve e, terazi aksına geçmiş bulunmaktadır efendim. Tutulmalar çok önemli. altı ayda bir oluşula gelen böyle altı aylık partlar halinde bir terazi bir koç böyle tutulmalar olacak. Ay ve güneş, ay ve güneş tutulmalarımız. Tabii ki sizin hayatınızda çok önemli şeyler olacak. Evlilik, e tabii tam tersi boşanma, taşınma, yer değiştirme, atama, tayin, bebek. Yani hayatınızın bir on yılında uğraşabileceğiniz bazı şeyler olacak. Mesela bir ev alma, İşte biraz tutulmalar borca da sokar adım. Yani bir ev almayı gözü karartabilirsiniz. Özellikle koçlar için iki bin yirmi dörde anlatıyorum ama bu bahsettiğim tutulmalar on sekiz ay sürüyor. Yani bir buçuk yıla tekabül ediyor. iki bin yirmi beşin ortalarına doğru da bu enerji böyle devam edecek sizdeki tutulmalar. Onun için sevgili koçlara özel bir buçuk yıl gibi düşünün yani bu çektiğimi kartları veyahut da bu anlattığım tutulmalar döngüsünü. bir ve yedi aksı neydi? Bir zaten sizin kendi eviniz, kendi burcunuzun yönettiği misafir değil, kendi eviniz.
Ee, Koç burcu birinci ev, hayatın başlangıcı, bir ve yedi aksı tam karşısı terazi. Ee, tabii ki o da Venüs etkili, e, paralar demek, e, anlaşmalar, sözleşmeler demek. E, terazide de tutulduğu zaman direkt sizi ilgilendiren konular yine bunlar. E, bir buçuk yıl bir ve yedi aksında böyle. İşte dış görünüşünüzü değiştirme, karakterinizden tutun da farklı bir yapıya bürünme. E, tabii ki estetik falan da olabilirsiniz. E, sadece Merkür Retro, Venüs Retro'lara dikkat edeceğiz. E, Venüs Retro geçti. Şu anda Venüs Retro da iki yılda bir olduğuna göre e, zaten onu atlattınız. Ama Merkür Retro'da da şimdi birinci evinizde tutulma olduğu için yine size estetik operasyonlar yahut da farklı böyle Ee, işte ne bileyim bir saç boyamayı bile ben Merkür Retro'da yaptırmayın, ne gerek var? Teknolojik aletlerle ilgili olduğu için yani bozulmalar, işte yanlış anlaşılmalar, iletişim bozukları, mesela saç boyatıyorsunuz, işte kuaföre anlatıyorsunuz şöyle olsun ama kuaför bambaşka bir şey çıkarıyor ortaya. Yani bunun için yine Merkür Retro'larda böyle estetikleri, şunları bunları yaptırmanızı çok tavsiye etmiyorum. Ee, onun sonrasında bir ve yedi aksında evlilik evi karşınızda. Yine dediğim gibi çoktan beri süren böyle müzmin boşanmalar da olabiliyor. Yani şimdi boşanmaları da biz yapmıyoruz yani. Onu da yine sizlerin isteğiyle olabiliyor ama tabii ki evrenin ve kaderin. Bunu da seçiyor olabilirsiniz. Biraz tetikler, hemen karar vermeyin. Şimdi bir Koç burcu eğer evliliği iyi gitmiyorsa veya terazide tutulma var değil mi? Ben diyorum ki şu bir buçuk yılı atlat. Tutulmada bunun kararını çok vermemeye çalış. Tabii ki dayanamayacak gibiyse tabii ki siz bileceksiniz. Ama böyle kaderle ilgili çok önemli olayları biraz daha böyle arkadaşlar e, şeye bırakın, yani sonra karar veririz diye bırakabilirsiniz. Şimdi öncelikle size bu yıl ne diyor bakalım? Bu yıl ne diyor size? Nasıl bir olumlama veriyor koçlara? Güç kazanacaksınız arkadaşlar. Zaman zaman güçsüz kalıp zaman zaman güç kazanacaksınız. Bu arada Neslihan Şirin kartları müthiş indirime girdi, alabilirsiniz. Özel danışmanlık isterseniz yine WhatsApp numarama da yazabilirsiniz. Ee, bunun altında var bu videonun. Güç, evet. Evrenin eşsiz gücü bana akıyor. Başarılı bir hayatı yaratmak üzere kendimi güçlü hissediyorum. Arkadaşlar güç çıktı. Bu da güzel bir şey. Aslında güçle alakalı söylenecek çok şey var. Sizin kafanızı şişirmek istemiyorum. Bir an önce e, çekelim artık kartlarınızı diyorum. Tutulmalar sizdeymiş. Çok dikkat edilmesi gereken kadersel kararları çok üç kere düşünmeniz gerekiyormuş. Bunu bilin yeterli. Hadi bakalım melekler size ne dedi? Şimdi bir bakalım. Evet.
Dünyadaki, cennetteki çocukların, hayvanların mutlu, Tanrı ve melekler tarafından gözetleniyor. Siz de gözetleniyorsunuz ve korunuyorsunuz çıktı. Çok güzel bir melek mesajımız geldi sevgili koçlara. Yani korkmayın. Evren tarafından gözetiliyorsunuz ama kimler? İyi ruhlar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. İyi ruhlar her zaman benim bu söylediklerimden faydalanabiliyor. Yani bile bile birinin ayağına çelme takmak, birinin işte hayatını karartmak, kötülemek, şu bu. Bunlar, bu kişiler out. Yani bunlar evrenin hiçbir iyiliğinden faydalanamazlar. Geçici zaferler kazanırlar. Yani zafer kazanıyoruz demesinler, geçici zaferler kazanabilirler. Bunların sonu e, çok kötü patlar insanın elinde. Evet sevgili Koç burcunun Ocak ayına bir bakalım bakalım. Güç. Sevgili Koç burcu iki bin yirmi dörde büyük bir güçle giriyorsun ee, ve bu dört elementin yardımı, gücü sana geliyor. Bu çok güzel bir şey. Haftalık, aylık da zaten bakıyorum, bakın. Ee, burada ikinci ayımız Şubat'ta sizler bir aşk yaşayabilirsiniz, bir şeye evet diyebilirsiniz. Bu evlilik olabilir, güzellikler olabilir, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Ee, bir Ocak ayının verdiği dört elementin yardımı ve Şubat ayında da bir evlilik veyahut da bir anlaşma, sözleşme ya da yeni bir aşkın ya da var olan aşkta bir yükseliş var. Tamamıyla Şubat ayını bir aşk gibi kapsamış. Mart'a geldik. Arkadaşlar bakın, tılsımların ikilisi. Parayla ilgili ödemeleriniz var ise bunları yapacaksınız. Hayat size diyor ki sakin ol. Hani böyle herkes ne yapıyorsa onu yap. Angarya işlerin olacaktır. Muhakkak ki kazanıyorsun ya da eline para geçiyorsa ödemelerinde varmış. Onları yap. Parayla oynuyorsun ama Bitcoin, sanal paralar, borsalarla oynarsan bunlara çok dikkat et diyor sana evren. Nisan'a geldik. Nisan ayında huzur, barış, iyi gidiyoruz. Bu arada huzur, barış, onun sonrasında ilk aşk, yine bir güzellikler var. Yani size diyor ki evren güzel bir balık, yengeç, akrep, e, zenginlik, bolluk, bereket ve hareketli bir Nisan getiriyorum sana sevgili Koç burcu iki bin yirmi dörtte diyor. Ve burada barış var. Küs olduğun kişilerle bir barış yapabilirsin. Evet, Mayıs'a geliyoruz efendim. İyi gidiyoruz, tutulmalar <laughs> iyi gidiyor bu yıl. Bakın büyük bir şans. Mayıs ayına çok dikkat edin. Yani evrenin bütün şansı aldık, kabul ettik. Zaten aşağıya yazmazsanız ayıp olur. Evrenin bütün şansı Mayıs ayında sizlere geliyor. Bunu da ben öyle bir belirteyim, aldık kabul ettik diyeyim. Bol, büyük, her şeyin bolluğu, aşkın, paranın, güzelliğin, bunları unutmayın. Evet, Haziran altıncı ayımıza geldik.
Güvenli gelecek, üç tane e, ileriye güzel bakış, üç tane olanak, güneşe doğru dönmüşsünüz, güzel bir bakış atıyorsunuz böyle ileriye doğru. Haziran da böyle geçiyor. Evet, Temmuz. Bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir yine barış, huzur. Temmuz durağan geçiyor. Tatil, güneş çok ışıklı, aydınlık. Kendi attı. Ağustos kendi attı. Kutlamalar var. Yine düğün, nişan, bayram. Temmuz, Ağustos'ta bolluk, bereket. Evet koçlar, iki bin yirmi dört galiba sizlerin yılı oluyor. Harika gidiyoruz. Dilimi ısırayım. Evet, geldik efendim. Şimdi Ağustos'ta kutlamalar var. Yani bu da bir doğum günü, yıl dönümü böyle olabilir efendim. Yani yakınlarınızın olabilir. Ağustos, Eylül, hazan mevsiminde güzel bir barış, huzur. Bakar mısınız? Ya arkadaşlar on iki ay, <laughs> on iki ay, on iki ay çok güzel çıkıyor. Yani burada e, Eylül ayında artık tacı kafanıza takmaya bir e, vakit kalmış. Çok büyük bir göksel yardım fırsat ve aynı zamanda göksel yardımlara bakın. Geliyor gökten, aldık kabul ettik diyorsunuz. Evet, Ekim ayımıza gelelim. Yine hazan mevsiminde devletle ilgili işler. İşte burada taşınma, atama, tayin. Bir devletle işiniz varsa yoluna girecek. Yine su gruplarının böyle romantik ya da balık, yengeç, akrep böyle insanlarla birlikteyseniz eğer yine güzellikleriniz var. Ve arkadaşlar Eylül, Ekim, Kasım, evet yine su grubu bir anne, bir e, evlat veyahut da yine kız arkadaşlarınız olabilir. Bolluklu, bereketli su grupları. Denizlere dikkat ediyoruz. Evet, Kasım, Ekim ve Kasım'da su e, enerjisi fazla olan bir dönemi gösteriyor Kasım ayında da. Bu da bolluktur, berekettir veya aynı zamanda bak çeşmelerinize bile dikkat edin yani Kasım ayında. Çünkü Ekim ve Kasım'da böyle su enerjileri çıktı. Ee, ve aynı zamanda bolluk, bereket, yine devletle ilgili sorunlar varsa çözülüyor. Yakın arkadaşlarınız güzellikler veriyor size. Ama arkadaşlar kadınlar ve erkekler, krallar, kraliçeler çıktığı zaman yine de dikkat edin diyorum. Evet, Aralık ayına geliyoruz. Arkadaşlar bekleme çıkıyor. Bir bekliyorsunuz böyle. Yani burada diyorsunuz ki güzel, olumluya bekleyiş iki bin yirmi beşe doğru adım adım giderken bir bekleyiş çıkıyor arkadaşlar. iki, dört, evet, altı, sekiz ve Aralık ayında iki bin yirmi beşe hala elinizdeki e, efendim e, böyle güzelliklerle giriyorsunuz. Elinizdeki Ne varsa onunla yani ve hala güzel beklentiler içinde oluyorsunuz. Siz de iki bin yirmi beşin güzelliği ilan ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede güzel çıktı. Aldık, kabul ettik deyin ve iki bin yirmi dört yılınızda güzellik, sağlık, mutluluklar diliyorum. Neslihansız kalmayın ama abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu videoyu paylaşın, bana destek verin. Ee, ve arkadaşlar bu olumluya giden bir bekleyiştir. Hıkıcık tuttu. Ama benim hıkıcığım bu güzellikler karşısında tuttu. Güzel bir iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört diliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, hiçbir ayınızda falso vermedik çok şükür. Zaten verseydik de kurtarma operasyonları yapacaktık. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Yeni aylar, dolunaylar ve tutulma videolarımı özellikle siz asla kaçırmayın. Çünkü zaten tutulmalar sizin burcunuzda olacak. Videonun başında biraz bahsetmiştim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.